Kendinden başka kimseyi düşünmez, böyle yüksek yerde durur, aşağı inmez. Aa, nece tahta çıkanlar yere düştü. Nece ben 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 diyene sinek üşüştü, neyse. Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın, ben tunç muyum? <laughs> Oo, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün, ben saç mıyım? <laughs> Ne var ise sen de ben de aynı varlık her bedende. Yarın mezara giren de sen toksun da ben aç mıyım? <laughs> Kimi molla, kimi derviş, Allah bize neler vermiş. Kimi arı çiçek dermiş. Sen balsın da ben çeci miyim? Topraktandır cümle beden, öldür nefsini ölmeden.
Çok iyi be.
Böyle emretmiş Yaradan. Sen kalemsin, ben ucu muyum?